Herkese merhaba arkadaşlar. 6. sınıflarda bursluluk sınavı hazırlıklarına devam ediyoruz ve bugün 3. dersimizi yapacağız. Umarım siz de hazırsınızdır ve bu derste yapacağımız soruları ya da benzerleri işte sınavda karşımıza çıkarsa siz de ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen parçalayıp geçeceksiniz ve bu sınavı beraber kazanacağız inşallah. Hemen dersimize başlayalım ilk sorumuzda. Bir müzenin giriş ücretleri öğrenciler için 25, öğretmenler için 40 TL'dir. Buna göre diyor 25 öğrenci ve 3 öğretmenden oluşan bir kafilenin 25 tane öğrenci varmış, 3 tane de öğretmen varmış. Ödeyeceği toplam ücret aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli öğrenciler, soru o kadar basit ki hiç şıklara bakıp parantezler, işlemler falan kafanı karıştırmadan sen olsan bu soruyu nasıl yaparsın öyle düşün. Öğrenciler için 25 liraysa ve toplamda 25 tane öğrenci varsa bu 25 öğrencinin her biri 25 lira vermeyecek mi? Evet. Yani sen 25 ile 25 çarparak toplam öğrencilerin ödeyeceği miktarı buluyorsun. Bakın burası öğrenci. Bu şekilde kısalttım. Devam. Öğretmenler için 40 liraysa ve 3 tane öğretmen varsa sen ne yaparsın? Hemen gidersin bu 40 ile 3'ü çarparsın. Bu da nedir? Öğretmenlerin ödeyeceği miktardır. Şimdi toplam ücret diyor. Bakın bu kafilenin ödeyeceği toplam ücret diyorsa sen bu 25 çarpı 25 ile 40 çarpı 3'ü toplaman lazım. Yani yapacağın işlem nedir? 25 çarpı 25 artı 40 çarpı 3'tür. Şimdi gidiyorsun şıklara bakıyorsun, mutlaka şıklarda bu çıkacaktır değerli öğrenci arkadaşım. Eğer ki çıkmazsa yanıma gel, bunun hesabını sana verebilirim. Yani cevabımız ne olacak? 25 çarpı 25 artı 40 çarpı 3. Bakın cevabımız burada. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Zaten senin gidiş yolun doğru olduğu için cevabın da doğru olacaktır. Bunu unutma. Hemen yeni sorumuza geçelim. Yeni sorumuz geldi arkadaşlar. 7 sınıflı bir okulda 4 sınıfın her birinde 12 sıra. Bakın toplamda 7 sınıf varmış. 4 sınıfta 12 tane sıra var. Yani 48 tane sıra var. Devam ediyorum. Diğer sınıfların her birinde 10 sıra var. Diğer sınıflar dediği kaç tane sınıf kalıyor bakın. 4 sınıfsa toplamda da 7 olacaksa 3 tane sınıfımız kalıyor geri. Ve her birinde 10 sıra varsa toplamda 30 sıra vardır bunlarda da. Bakın vardır diyor. Her sırada en çok 2 öğrenci oturduğuna göre. Şimdi benim 4 tane sınıfımda 48 sıra var. Diğer 3 sınıfımda da toplam 30 sıra var. Hepsini toplarsam benim 78 sıram var. Ben bunu bir öğreneyim. Bu okulda 78 tane sıra var.
Her sırada diyor en çok 2 öğrenci oturduğuna göre bu okulun nüfusu en fazla kaçtır? O zaman ben diyorum ki toplamda 78 tane sıra varsa ve her sıraya da en fazla 2 kişi oturuyorsa, yani hepsinin tam dolu olduğunu düşünüyorum bakın bu sıraların. Neden? Çünkü okulun nüfusu en fazla kaçtır diyor. Ben bu 78'de 2'yi çarparsam en fazla nüfusu bulabilirim. 2 kere 8 16, 1 elde, 2 kere 7 14, 1 daha ekliyorum bakın 15. Demek ki bu okulda en fazla 156 tane öğrenci vardır diyorum arkadaşlar. Umarım sen de bu soruyu anlamışsındır. Önce sıra sayısını buldum. Sonra da 2 ile çarparak en fazla oluşabilecek öğrenci sayısını buldum. Sen de anladıysan hemen videoya bir like, bir yorum atıyorsun. Kendine dikkat ediyorsun. Kolay gelsin arkadaşım.